Evet arkadaşlar, yeni yavrularımızın e, ilk takviye dışarıdan besin gıdaları için e, yemeklerini, mamalarını hazırlıyoruz. Bu mamamızda ne var arkadaşlar? Takviye olarak ilk neyle başlayacağız? Arkadaşlar bunda normal büyük yetişkin yavru mamasını mikserde çekiyorum. Ee, buradaki çekmemizdeki amaç yavruların daha dişleri küçük. Şu an onlara ben birazcık daha normalde yirmi beş günlükken işte yirmi altı günlükken o zamanlarda başlıyordum. Şimdi bunlar on tane yavru. Çok yavru olduğu için şu an yirmi günlük falanlar. O yüzden küçük yavru maması da alsak onu yine kırmakta zorlanırlar. O yüzden mikserde çekiyorum. Daha böyle toz haline gelmesini sağlıyoruz. Şimdi başlayalım. Bir yaklaş istiyorsan. Bak bir kıvamına. Şimdi tam bir e, toz kıvama geldi. Kamerayı çok hızlı hareket ettirme. Hani burada böyle şey yaparsın kanka, durursun. Şimdi buna arkadaşlar ev yapımı yoğurdumuzu videomuzda bahsetmiştik. Başlangıcını yapmıştık biliyorsunuz. Işığımız nerede? Gel yoğurdun kıvamını da gör. Bak bu organik inek yoğurdumuz. Şimdi buna tabi ilaveten tekrar bir mama atacağım arkadaşlar. Ben süt yavrulara kesinlikle vermiyorum arkadaşlar. Yoğurt. Süt yerine yoğurt veriyoruz. Şimdi buna birazcık daha mama ilave ediyoruz. Yavrular yediğini yer, yemediklerini annesi yerler. Bugün öyle e, çok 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 fazla da yiyeceklerini tahmin etmiyorum. Çünkü ilk defa dışarıdan beslenecekleri için e, çok bir fazla yemezler. O yüzden ne kadar yediklerini de görmüş oluruz. Ondan sonrasını anneleri yer. Çok sıvı da olmasını istemiyorum. Tuvaletleri bakımından yine şey olsunlar. Ee, tuvaletleri ince olmasın. Evet.
Evet arkadaşlar, gelebilirsin. Şeyin, mamanın kıvamı çok güzel oldu. Oo, süper. Bunu şimdi var ya, afiyetle yerler. İnşallah. Şuraya da şimdi ya şurada daha net gözükür. İki tepsiye koyacağız. Gel böyle gel. Kıvamı gözüksün. Arkadaşlar görsünler. Evet. Şu an arkadaşlar burada ne var? Sadece yoğurt ve mama var. Ee, aslında bir tanesine mi koysam acaba? Bunlara çünkü şu an fazlasıyla yeter. Karınları çünkü arkadaşlar daha küçükler, yavruları da göreceksiniz. Ama izlerken arkadaşlar yavrulara maşallah demenizi lütfen rica ediyorum. İçinizden de olsa. Şimdi bu yavruların dışarıdan ilk takviye gıdası. Daha sonra yine aşama aşama göstereceğiz. Bunlara kemik ilik suyu kaynatacağız. Oradan bir kolajen elde edeceğiz. Jel haline getireceğiz. Dolapta kalacak. Buna ilave olarak e, mamaya onlardan da katacağız. Onun da zamanı var. Şimdilik sadece bunu. Bakın çok sıvı yapmıyorum arkadaşlar. Sıvı yapmamamızın sebebi köpeği e, tuvaletini e, sıvı hale getirmemek. Şimdi sıvı hale gelmesinden niye ikide bir dile getiriyoruz? Yavru köpeklerde biliyorsunuz ishal büyük bir sıkıntı. Hastalar katılsa, ishal olsa vücut direnci düşer, bağışıklık daha da gider. O yüzden en dikkat ettiğimiz şey yavrularda tuvaletinin katı olması. Biz yine on tanesi oraya sığmaz. Buraya da takviye yapalım. Beşli beşli olsunlar. Kıvamı çok güzel oldu. Evet. Bakalım ne kadar yiyecekler. Bitirirler mi, bitirmezler mi? Şu anda hepsi ağır da gelebilir. Annelerini de emiyorlar. Emmiş. Şu an yeni emmiş de olabilirler. Anneleriyle beraber oldukları için karınları tok da olabilir, şey de olabilir.
Bakacağız ama e, takviye vermenin zamanı geldi. Benim kendi gözlemimle. Çok şükür annenin de sütü var. Sütü yerinde. Anneye de yine yormamak adına ne yapacağız? Gel bir kanka getirelim. Şöyle şu mamanın kıvamını şuralardan böyle kenara doğru gelsinler ki şuralardan daha iyi uzanıp uzanıp alırlar. Dört bir köşeden. Diş olmasına bile gerek yok. Şu an ufak ufak dişleri var ama büyük mamayı kıracak şeyleri yok. Bunu da şöyle köşelere çekelim ortaya gelmeden rahat rahat. Şöyle buralara al. Beni alma bu kısımlarda. Şuralardan yavruların kolay uzanmasını ortadan çekiyorum ki rahat rahat uzanıp alsınlar. Tamam. Evet. Gelin bakalım. Gel. Gel bakalım. Gel. Evet arkadaşlar, şu an yavruların mamalarını getirdik. Geldi. Şimdi onları kendi hallerinde bırakacağız biz. Bir deneyim yapsınlar. Bak da alttan alabilirsin. Alttan. Heh. Ya maşallah. Maşallah. Çok şükür. Evet. Tadını sevdiler herhalde. Oh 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 maşallah. Yiyin bakayım. Evet arkadaşlar. Yavrulara dışarıdan ilk takviye mama gıdamızı verdik. Şöyle. Bu yavrular kimin? Tosun ve Yıldız'ın yavruları. <clears throat> Evet. Maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Yavrular gerçekten çok güzel. Hepsi kalın. elli ayaklı kafalı yavrular. altı erkek, dört kız. Dur bakayım.
<laughs> Ömer. Bir baksana. Hadi bakayım. Şunlar. Sevdiler ama arkadaşlar. Mamayı. Tam bir de gidişlerine göre hamur gibi bir şey şey gibi oldu yani. Toz haline geldi. Çok güzel bir kıvama geldi. Bir on gün sonra falan atıyorum küçük yavru köpek mamasını da yiyebilirler. Ama biz on gün beklememek adına, on gün çünkü bu köpeklerde bayağı bir fark ediyor. Bayağı bir ilerleme veya gerileme olabilir. O yüzden e, köpeklerimizde gelişim en önemli şeyi beslenme. Büyük köpeklere kaliteli bakım onları çok daha ileri taşıyor. Maşallah maşallah. Şimdi birazdan bir yarım saat bir saate annelerini de emerler. Annelerin sütlerini kontrol ettim. Memeler çok şükür dolu. Çok da güzel bir annelik yaptı Yıldız maşallah. Hepsini kendi başına büyüttü. Şimdi bazı köpeklerimiz var. Onlarda nöbet tutuyoruz arkadaşlar. Acemi oluyor, bir şey oluyor. Onlarda nöbet tutuyoruz. Ee, hiç yirmi dört saat, kırk sekiz saat. Ondan sonra iki üç saatlik uykularla böyle bir hafta boyunca yavrular kendini kurtaracak şekilde, altında ezilmeyecek şekilde nöbetler tutuyoruz. Ama bazı dişiler de işte anneliğini çok güzel yapıyor. Mesela Yıldız onlardan bir tanesi. Hiç e, nöbet tutmadan sadece bir doğumunda bir beş altı saat bulundum. Ondan sonra ondan o enerjiyi emin yavruya bakacağına inandığım için kendi halinde onu bıraktım. Çok şükür bütün yavruları büyüttü kendi başına. <clears throat> Ver bir dakika. Şöyle mamamızın kıvamını sizlere tekrar gösterelim. Şimdi bu yavrularımız burada büyüyecekler. Zeminimiz kum. Onun avantajları çok arkadaşlar. Arkadaşlar bu yavrulara da on beş günlük, on yedi, ondan sonra yirmi bir günlerde ben bu şekilde yapıyorum. Üst üste yapanlar da oluyor. Kontil, iç parazit hapı, e, iç parazit şurubu. Kontille başlıyoruz. Şu an bunlara ben e, üç veya dört kere yaptım arkadaşlar. Şimdi şu mamaya ek gıdadan sonra birkaç gün sonra bir daha tekrarlayacağım kontili. Daha sonradan ee, hap vereceğiz. Kilosuna göre parazit hapına döneceğiz. Son bir kez daha kontil yapıp iç parazit hapı bunlarda en önemli şey. Maşallah çoğunu yediler. Diğer tepsi bitti sayılır. Buna da yine öyle devam ediyorlar. Burada diğer yavrularımız vardı. Onların yerini değiştirdik. Büyük yavruları, abileri. Maşallah, subhanallah, Rabbim nazarlardan korusun. Arkadaşlar videomuzu burada sonlandıralım. Bir gün aynı bunlara kontillerini verirken bir videoda o zaman yaparız.
Süreçleri adım adım paylaşırız. Sizden ricam sadece maşallah demeniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Cümleten Allah'a emanet olun.